Efendim hep konuşulur, bilinir. Şimdi burada bir fotoğraf. Bu fotoğrafın içinde aslında çok büyük şeyler anlatılıyor. Dünyanın birçok yerinde yaşayacak yer bulamayanların kendilerine baraka yapması, bir şeylerle üstlerini kapatmaya çalışması ve hayatlarını öyle sürdürmesi maalesef alışıldık şeylerden. Ki dünyanın paralı devletlerinin, büyük güçlerinin genellikle o coğrafyalarda uyguladığı mezalim, onların kaynaklarını sömürmeleri yüzünden aslında hiç olmayacağından değil, ellerinden alındığından, kendilerini tutamadıklarından sokakta yaşayan, aç kalan, evsiz olan ve devamında böyle bir hayat kuranların neler yaşadığını biliyoruz. Ama bu fotoğraf oradan değil. Yani dünyanın mazlum coğrafyalarından değil, dünyayı yönettiği düşünülen, parasal gücü itibariyle de evet bu konuda çok büyük söz sahibi olan, savaş gücü kapasitesiyle de dünyayı bir şekilde evirip çevirmeyi yine başaran Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ve dünya üzerinde belki de bu anlamda en acı sahnelerin yine yaşandığı yerlerden biri Amerika Birleşik Devletleri. Evsizlerin sayısının yakın zamanda %12 arttığı söyleniyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. En çok evsiz New York'ta 650 bin kişiden bahsediliyor. Onlar hiçbir zaman bir eve girip çıkmıyorlar. Genellikle bu bile anladığım kadarıyla yaşam standardı için iyi yerlerden biri. Kiminin çadırı ve üzerine örttüğü branda da yok. Anıl Sural bu noktada dışarıda kalanları ve çok uzun zamandır bir ev görmeyenleri, sistemsel olarak da bir yerlerde barındırılmayan, ki Amerika'nın böyle bir sistemi de yok bildiğim kadarıyla, en azından her eyaletinde neler yaşadıklarına dair tespitlerde bulundu. Özel dosya İrem Çetinkaya'nın, kameraman Murat Korkmaz'ın görüntüleri Berkay Akbaş'ın da kurgusuyla izleyelim özel dosyamızı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok karmaşık bileşimin sebep olduğu evsizlik problemi istatistiklere göre her geçen yıl gittikçe artıyor. Bunun temel nedenleri olaraksa ülkede var olan yüksek konut maliyetleri, düşük gelirler ve yetersiz sosyal destek sistemleri gösteriliyor. Özellikle büyük şehirlerde konut fiyatlarının hızla artması düşük gelirli insanların barınma imkanını kısıtlıyor. Ayrıca işsizlik gibi ekonomik faktörler Amerika'da evsizliği tetikleyen ana unsurlar olarak gösteriliyor. Bir diğer önemli etkense sağlık sorunları. Özellikle ruh sağlığı ve bağımlılık problemi olan bireyler Amerika Birleşik Devletleri'nde tedavi erişiminin sınırlı oluşundan dolayı yaşadığı problemlerle başa çıkamıyor ve daha kolay evsiz kalabiliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin kanayan yarası evsizlik. Şu an Beyaz Saray'a 100 metre mesafedeyiz. Beyaz Saray dibinde dahi evsizleri görebiliyoruz. Beyaz Saray'ın ABD Başkanı'nın bir senelik bütçesi 10 milyar dolar. Sadece Beyaz Saray değil, yerel olarak da belediyeler, valiler oldukça fazla bütçeyle bu sorunu çözmeye çalışıyor.
Yapılan son araştırmalara göre Amerika Birleşik Devletleri'nde mevcut olan evsiz sayısı 2022'den bu yana %12 artış gösterdi. Bu da her 500 Amerikalı'dan bir kişiye karşılık geliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan resmi evsiz sayısı 650 bin. Yıl içerisinde evini kaybedip arabada, parkta, sokakta yaşayanların sayısı 2,5-3 milyonlara kadar yükseliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde en yüksek evsizlik oranına sahip eyaletlere bakıldığında New York ve Kaliforniya başta geliyor. Ki ülke geneline bakıldığında da konut kira fiyatlarının en fazla olduğu bölgeler buralar. Örneğin New York City'de kira fiyatları bölgeye bağlı olarak değişkenlik gösterse de merkeze yakın bölgelerde kiralar ortalama 4190 Amerikan dolarına kadar çıkıyor. Merkez dışında ise bu fiyat yaklaşık 2870 Amerikan dolarına karşılık geliyor.
Başkent Washington'ın en lüks semtlerinden Georgetown'un girişinde de evsizler var. ABD'deki en çok evsiz ise New York ve Kaliforniya'da. Kaliforniya son 5 yılda evsizlere ayırdığı bütçe 24 milyar dolar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun zamandır çözüm bulamadığı evsizliğin azalması için ekonomik destek programlarının artırılması, uygun fiyatlı konut projelerinin desteklenmesi ve ruh sağlığı ve bağımlılık tedavi hizmetlerine daha erişilebilir bir hizmetin verilmesi öneriliyor. Bu çözümler uzun vadede evsizliği azaltmada etkili olabilir ancak çok yönlü bir sorun haline gelen evsizlik problemi için daha sürdürülebilir bir çözümün geliştirilmesi gerekiyor.